Lise yıllarında bir kitap okumuştum. Diyalektiğimiz ve estetiğimiz üzerine diye. Orada şunu anladım. İnsan bildiği kadar var, yorumlayabildiği kadar. Hatta bazen anlattığın halde anlamıyor. Ama bu anlamayanların anlamamazlığı çözümün bir parçası değildir. Bakın daha net ifadelerle konuşayım. Şimdi birinci etapta toplantı olacak. Tabii bu 2 ve 2'yi de kapsıyor. Arkadaşlar siteyi şöyle düşünün. 5 yıl önce yapıldığında Ferrari alınmış, tamam mı? Bu bazı sertifikalar, LEED falan almak için Ferrari almışlar. Fakat Ferrari'ye 5 yıldır bakım yapılmamış. Kazanlar çürümüş, pompalar bozuk. Nereyi tutsanız kaçaklar var, elinizde kalıyor. Altyapıyı Siyah Kalem isimli şirket ve M Plus isimli yönetim firması ve doğal olarak Emlak Konut burayı hani makyajlı bir kadın düşünün. Sonra makyaj aktığı zaman ortaya bir enkaz çıkıyor. Ve bu adamlar, bunu şey için söylemiyorum. Herhangi bir, siz söyleyin, düşmanlık ya da hasımlık adına söylemiyorum ama şunu ifade edebilirim. Siyah Kalem'in imalat müdürü ve satış müdürü bugün Siyah Kalem'in içeri bıraktığı iki kişi. Ve bu iki kişi şu anda artık yasal mıdır yoksa nedir, emlakçılık yapıyor. O beni de ilgilendirmiyor. Bir rakip olarak görmediğim için çok önemli de değil. Bu niye geldi ve geri geri gidiyor anlamadım. Şunu söylemeye çalışıyorum. İnsanda biraz utanma mı olur diyeyim yoksa öz eleştiri mi olur? Ya sen köy sorunlar diye grup kuruyorsun. Köydeki sorunların kaynağı sensin be adam. Yanına da bir tane şey alıyorsun. Yandan çarklı diyeyim. Ya şunu söylüyorum, kişiselleştirmeden konuşmaya çalışacağım. Siteyi gerek imalat zamanı, gerek satış zamanı davranışlarıyla ve gerekse imalattan sonraki davranışlarıyla mahveden iki insan bugün hakikaten yönetimi eleştirip bir de bazı insanları yönetime hazırlıyor. Bakın çok açık konuşuyorum. Üçüncü etapta dahi bunların etkilendiği bir takım, bugün WhatsApp grubundan da yazan, WhatsApp gruplarına sızmaları en temel özellikleridir. Üçüncü etapta dahi alternatif kişilere ev aldırıyorlar ve sadece bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Yönetimi ileride alabilmek adına. Çünkü bu kişilerin pazar payı yok. Yani normal gayrimenkul danışmanlığıyla ilerleyemeyecekler. Birinci etaptan hiç iş alamıyorlar. Birinci etaptan verenler bunlara zaten ruh hastasıdır. Yani kafasız adamlardır bunlarla muhatap olan. İkinci etap tanımadığı için bir tanesine iş veriyor. Çok yakında tanıyacak ve onlar da vazgeçecek. Üçüncü etapta ise bu insanların ileri çıkaracağı her kişiyi kaynağında kurutacağım. Bunu yaparken şunu söylüyorum. Bir rekabet için falan değil. Kötülük asla payidar olamaz. Bunları kaynağında yok edeceğim. Bunlarla beraber hareket edenleri de yok edeceğim. Bak, açık bir video çekiyorum. Ellerinden geleni de artlarına koymasınlar. Hodri meydan.